Mer hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kafa topu bir bölümde oluyor. Ee, şimdi dört yüz altmış kart geldi bir oyuncuya. <gasps> on beşe düşmüşüz. Düştün diyor. Çık yukarı diyor. beş beş elmas daha kazandık. kırk bir elmas. Ee, evet. Şurada bir tane ücretsiz var. Ücretsizimizi hemen açalım arkadaşlar. Olur mu öyle ya? Hemen ücretsizi açmak lazım. Kaşık kaşık sesi gel geliyor. Kaşık sesi koymayı düşünüyorum. Çünkü artık arada ya zurna böyle kaşık sesi falan koyacağım. Çok güzel oluyor çünkü. Böyle bir Aa, şampiyonlar turnuvası. Hadi bu bu şeyde bunu oynayalım ha. Ha? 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 Hadi oynayalım, hadi oynayalım. Aa, turnuva hazırlanıyor. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, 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 bu. Evet. Final ödülü abo. Ben buradayım arkadaşlar. Bakayım. Biraz var yani. Şimdi gelirler. Geldi. İki kişi kaldı. Benim rakibim geldi. Hadi maça başladık diyelim. Maça başla dedik. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Rakibimizin hazırlanmasını bekliyoruz. Geldi. Abo, abo, abo. Çok güçlü değil. Ben, benden güçlü mü? Bence benden boyu kısa. O avantajı kötü. Bir golümüzü attık arkadaşlar. Kafa topu e, kafa topu Allah o ne oldu oğlum? Arkadaşlar gördünüz, internet adamın interneti gitti. Top orada kaldı. Sağ, çizgiden geçti. Öyle bir şeyler oldu işte ya. Çok değişikti. Sonra adam gitti bana gol attı. Nasıl olduysa. Lan evet. Ee, arkadaşlar bin görün konuşurken yedim ya. Bin görüntülenmeye az kaldı be arkadaşlar. Ee, bir de hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve like, e, videolarımı likelamayı unutma. Bin, ab e, bin abone diyorum ya. E, kırk abone ve abi adam kafamın içinden geçiyor top ya. Hile ya. Hile ya. Hile ya. Hile ya. Al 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 al. Oy, adam beni nasıl yani al. Abi girmeyecek kesin ya. Öf. Hayır.
Lan oha! Abi görüyorsun, içeri giriyor sonra çıkıyor, benim şeyime gidiyor ya, kaleme gidiyor ya. Hile ya, hile ya abi ya. İlk şeyden eğlenmek istemiyorum. Aha, aha. Abi hadi be abi. Kazanmalıyım ben bu turnuvayı ya. Gol. Gol. Gol mü? Gol. Vallahi gol. Aa, adam A F K. Gol. Gol. Ve maç bitti, adam <laughs> son saniye A F K oldu ya. Evet. Allah'ım. İnşallah. İnşallah. Şunu bitirmemiz lazım. Rakip beş saniyesi kalmış, maçı bitiyor. Bu arada aldık bu arada beş elmasımızı. Ve bitti. Kazanan Bella Bellatri Real altmış beş diye bir arkadaşımız bana rakip olmayı cüret etti ve geleceği varsa göreceği de vardır arkadaşlar. Kuyruğunu ısırmış. Bam. Bam. İlk golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bu daha başlangıç diyerken gol yedim. İkinciyi yedim. Oh çok kötü. O, başladık bile. Abi adam al lan. Gol! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa işe yaramadı abi, tuşa bastım. İşe yaramadı. Şey tuşuna bastım. Kaleyi küçültme tuşuna bastım. Abi adam iyi oynuyor ya. İşte bu. İşte bu. Fark aynı. Oha. My God ya. Oh my God ya. Oh my God ya. Of. Abi çok heyecanlı geçiyor bu maç. Ee, belki de belki de turnuvanın en iyi oyuncusu şu an karşıma geldi. Ama en iyi oyuncusu biziz arkadaşlar. İkinci en iyi oyuncu benden şu an kaybediyor çünkü bana. En iyi olsa olamaz şu an. En, en kötü benden kötü olacak yani. Abi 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 şöyle abi abi. Aa, çok abi dedim ya, abi abi abi.
Abi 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 yaptım ya. Abi. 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 Yedim. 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 Abi hayır. Abi hayır. Hayır. yirmi saniye. Son yirmi saniye. At. Furkan at. Hadi MIXED GAME. Hadi MIXED GAME. Abi atsana şunu. Lan. Gol. Arkadaşlar son saniye. Gol. Kazandık. Altın topta kazandım arkadaşlar. Ee, gol atan kazanıyordu. Onu da kazandık. Uy, çok zordu. Maç çok zordu. Evet arkadaşlar geri döndük. Ee, reklam çıktı. Abi çok zordu ya. Son şeyde final, yarı final mi final mi la bu? Hmm, yarı finalmiş. <gasps> Kalpten gideceğim arkadaşlar ya. Şöyle başlayalım maçımıza. Arka, bize, ben hazırım yani. Abi final, yarı finaldeyiz. Ee, karşımda W Mur Murray doksan sekiz var. Abi benden çok küçük, kalınlık olarak da çok küçük, minnacık bebek kadar boyu. Ama adam attı bile yani. Öyle diyorsun da diyor. Biz boyla değil. Ya abi adamın kafaya vuruyorum ben. Kaleye değil adamın kafaya vuruyorum ben. Ka Oha! Üst direği nasıl vurdu la öyle? Ha iki. Ay iki bir. Kaybediyorum. İşte bu. Üçünü de soktum bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle zıpla zıpla görünmez çünkü top. Adam şimdi görünmez. Yok artık böyle bir şey ya. İlk top sonra adam ya. Lan! Lan! Ha, şimdi ben görürüm. Oha! Adam mükemmel oynuyor arkadaşlar. Ama biz, biz de yapıyoruz yani yapacağımızı. Eh, buraya geçiş yok. Çanak. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var lan. Adam ya, bana gülüyor ya. Ah, ah.
Kendime gülüyorum ya. Kendime gülüyorum. Aha. Şş yapıyor. Oh oh. Ağla ağla çocuğum. Ağla çocuğum. Of. Son saniye. Arkadaşlar bilerek kurtarmadım bu arada ama attım. Attım abi, kaybediyor kaybediyor. Abi çok zorlu ya. Adamlarım çok zor geldi. Belki de finali düşünemiyorum yani bu böyleyse. Vah! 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 Hayır! Adam yine geçti. Aa! Ay çok komik. Kol bozuk. Yürü git lan. İşte bu. İşte bu. Abi yedirmemem lazım. İşte bu abi. Abi bir dakika arkadaşlar, reklam girecek çünkü. İşte bu arkadaşlar. Geldik bu arada. Ee, kestim ben orayı yani. Abi. Uf. Abi bak. İlki e, yine bir puanla gidiyordu. Adam A F K oldu. Orada geçtim. Tamam mı? Öbür maç dokuza sekiz, öbür maç ona dokuz. Aha yendi. on bire beş mi? Ah, bittim ben. Ya abi korkuyorum. Bana çok zorlu rakipler geldi abi. Bayağı iyi oynuyordu arkadaşlar, buradan tebrik ediyorum. Oh. Arkadaşımızın kafasında kafa var bildiğin. Arkadaşımızın kafasında kafa var ama ne kafası? Şaka şaka. Hop. Bir. Hayırdır oğlum? Sen. <laughs> Adam özel güçlerini kısa yapmış. İki saniyede bitiyor. Lan lan lan. Gol. İşte bu. Attım, tuttum, attım, tuttum, attım. Gol. Abi çok basit oldu ya bu adam. O zaman öbür adamı tahmin edemiyorum. Yarı finale nasıl çıkmış oğlum o? Ya abi keşke karşı tarafta olsaymışım. Onlar çok basitmiş baksana. Ben bu adamı yeniyorsam adam da biraz önce e, on bire kaç yendi? İşte on bire beş yendiyse öbür adam noob is noob. Noob'un da noob'u. Anam yedik. Hop dön öylesine artık. Şakala şukula yapıyoruz yani adama. Şakala şukula. Ne yapıyorsun lan? Kanka al al. Yedim. Olsun yine fark var arada yani dört gol var. dört gol de yemem herhalde. Hatta beş oldu yani. Abi. Gittim.
Gol. Çok güzel, çok güzel. Müthiş gidiyorum. Onu nasıl yedim ya ben? Abi sadece kafa, hadi kafa, sadece kafa arkadaşlar. Ben sadece kafayla bu adamı yenerim şu an yani. Bana fark dört gol atamaz bana. Ben kaf biri yedim ama olsun. Hala kafa. Ah. Güzel. Kafayla defans yap yaptık ve kazandık. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdum. Geri geldim arkadaşlar. Reklam gitti. Şampiyon sensin. İşte turn turnuva sandığın diyor ve turnuva sandığımız geldi. Arkadaşlar sizlerle birlikte açıyorum. Ee, otuz elmas yedek paketi on bin. Ee, ben bunun için mi ki öldüm yani? Ee, çok bir şey değilmiş. Bu ne ya? E bari adamca bir şey verseydin. Böyle şey mi olur arkadaşlar ya? İzle kazan diyor. Ha, biz izleyecek miyiz? No no no. Dur bakayım burada. Aha, burada bir tane daha paket var. Vay, iki tane mi kazandım? Hmm, güzel, burada bir şey daha var. Abi. Burada da bir sıra paketimiz varmış. Onu da açıp videoyu bitiriyorum. Bizi kazanan sayesinde kazandığımız Ronaldo ile beraber kapatalım bunu. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Twitch'e de başlayacağım çok yakında. Ee, yani başlamayı düşünüyorum. Biraz daha büyürsek. Ee, yayın yayın e, da açmayı düşünüyorum artık yani. Bu videonun bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan diyorum, kanalıma like atıp abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Cansınız. Bye.